Beni
Ben daha kötü çiziyorum o.
Evet başlıyorum.
söyleyeceğiz sandım.
Başlıyorum.
Görmedin mi çizimlerimi sen benim?
Dur bu renk olmaz.
Kör bobuma tebrikler. Ben onu içimden yazısım çok geldi.
Dur. Yanlış oldu. Ya onları nokta nokta düşün. Uzun uzun oldu da yanlış oldu yani.
Aa, o zaman şu. Nasıl değil ya?
Değil abi. Yemek sen acıktın mı?
Yo az önce yedim.
Yemek mi bu?
Ya arkadaşlar ben dediğim gibi çizim yeteneği.
Ne bu chat? Değil.
Oğlum yani bu nasıl değil ya?
Abi hatta şunun rengini biraz
Daha ne olsun adam daha ne yapsın oğlum adam daha ne yapsın?
Ha. Aa yaklaştı diyor.
şunu biraz koy.
Tamam çizdim doğru.
Ben bulamadım.
Keşke ekmeği biraz daha.
Abi
Kanka yok bu kadar olur.
Biraz daha ekmeği biraz daha bombaya çizseydin anlardık ya.
Yok sarı. <laughs>
yanlış mı yazdım? Hamburgermiş arkadaşlar.
Reis sen en son nerede hamburger yedin? Söyle de gitmeyek kanka.
Hamburger de yaz.
Ona
<laughs>
Ne kanka ben kendi ellerimle yapıyorum. Sen zehirleneceksin demiştin ya o işte.
<laughs>
Bu nasıl hamburger reis dediler. Aa bak ben bunu çizeceğim. Bu çok kolay.
Barış'cığım yayını ghostlamazsan sevinirim şimdiden.
Yavağa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Dur. Şöyle yapayım.
Ne yapıyor acaba? Yol.
Uzun mu bu?
Hı?
O da.
Aa bak buldular abi.
Ezelim, Ezelim yakaladı
He.
E, ulan
ya adamım benim. Evet yine Ege kaldı. Ege haydi yapabilirsin.
<laughs> Ege.
<laughs>
Bence basit.
sence basit.
Reis o gri olanı soruyor ya.
Gri olanı mı soruyor?
Gri gri. Evet.
Aynen.
MT ağlatır burayı yani öyle diyeyim.
Kanka hiç
Aa tamam.
<laughs>
<laughs> O info geldi ya o info.
Bak ya iki kelimeyle bildiriyorum. Hiç şeyim affım olmuyor yani.
Bunu sen nereden yiyorsun? Ben yemeğim oradan dedi Hakan.
Bana mı?
Furkan evet.
Hakan'cığım akşam ben sana yedireceğim. Sen
Oha ne diyor?
şey, bir hamburger ısmarlayacağım sana.
Oha!
Sen merak etme.
Ege'nin tahmin yeteneklerine hayranım.
Dolar, sent,
Buldum.
para. Ya para böyle mi çizilir ya?
<laughs> Harbi.
Ne yazayım? TL mi yazsaydım üstüne?
Evet abi, 500 TL yeni para birimimiz.
500 TL mi? Var mı o?
Aa, Barış yine başını
Ya.
Barış yayını ghostlamaktan oynamıyor ki.
salladı. <laughs>
Bana gelin söyleyin ya.
Ezel.
Bacım, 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 gül.
İzle 3 2 1.
Oha.
Ne? Ne?
Aa bunlar paslaşıyor birbirleri bunlar. Ben başka bir şey okumam buradan yani.
Baba lan ne yapsın o?
Ben buradan okurum. Ben kimse kusura bakmasın arkadaşlar.
Abi çizmeden nasıl bildin?
Karşınızda saf biri yok.
Oğlum çok belli. Hiç mi çocukluğunuzu yaşamadınız ya?
Hayır, yaşamadım maalesef.
Allah Allah.
Hayır.
Olsun ben
Aynen öyle abi.
Oo.
Hayır, elma değil. Ne o amına koyayım.
<laughs> Yani.
Şimdi ondan sonra daha durun arkadaşlar. Daha devamı da var bunun. Şunu şöyle düşünün.
Mayın tarlasında
Şurası
Bir adam bilirsin
yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor.
Hmm.
aşk sınıfta.
ağaçlanır
Neydi lan onun ismi? Unuttum ismini.
soyunup korkusu.
Şöyle de efekt vereyim de Barış'ım.
Ya, ben kaptım ya.
Aha buldum. Şans eseri buldum biliyor musun? Şans eseri.
Ah, dur pat.
Ben bulamadım.
Aa, elim ayağım dolaştı. Ne?
Yaz artık.
Dın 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 dın.
Hay. <laughs>
Barış.
Ben de buraya yazıyorum sanki tahmin eder.
Efendim.
Oğlum ben sizden bakıyorum.
Yayın bitsin. Küfür edeceğim sana.
Anasını satayım nasıl ya?
<laughs>
Niye?
İçimden gel, etmeyeyim mi?
Ya.
Allah razı olsun.
Aha ne çizeyim? Ha ben de.
Sen de mi reisim? Evet, Barış'ım ghostladı. Barış anında bildi, uğraştırma bizi oğlum ya.
Dur.
Hayır Barış.
Ama bu bir fiil bu arada. Söyleyeyim onu.
Değilse şu mu?
Ömer Bey. Siktirsin amına koyayım.
Barış.
He he Barış, he he. Tamam kanka tamam.
Aynen Barış.
<laughs>
<laughs>
He Barış he. He amına koyayım he.
Bu bir ne?
Fiil bu.
Bu fiil fiil.
Fiil bu.
Barış sen bunu onu çizmeden buldun ya, ben daha hiçbir şey demiyorum sana ya.
<laughs>
Cevap alır Ezel atar. Ezel atar buna.
Ben oğlum hiç kimseye hiçbir bok atamıyorum.
Susar mısın?
Sence bende öyle bir yetenek var mı?
Susar mısın? Susar mısın rica etsem?
Var mı sence ya?
Pardon. Ben kendime laf söylüyorum.
Pardon.
Sana ne oluyor?
Pardon.
Bak Barış yayını sal.
Pardon.
Harbiden demişler.
Barış çıkar mısın yayından abi? Direkt Discord'dan çık yani. Doritos ayda.
Lan ne Doritos'u?
Oy. Zamanlama.
Şu şov işini azaltalım Barış'ım be.
Orada beklemeden üstünü çizseydin direkt tahmin edemezdim bu arada. Yani 1'e 2'ye aktarırdım kendimi.
Evet Barış. Ezel şimdiden yazmaya başlıyor üstüne.
<laughs>
Sen bileceksin zaten her türlü. Bak şimdi daha çizmeye başlamadan bilecek.
<laughs>
Sübhanallah. Allah'ın hikmeti işte.
Bak bunu da bilin ama ya. Bu ne lan? Dur bekle. Şöyle yapalım. Biraz yavaş çizek de zevki olsun. Sikim.
<laughs>
<laughs> Elim ayağım dolandı.
Hava basışı neydi?
Çizemedi. Çizemedi. Gece Brezilya. Ezel Brezilya ne alaka?
O ne lan öyle?
Buldum buldum.
Ne?
Tamam bu bulunur.
Aa, bulunur bu evet.
Bütün
Ezel bunu da başlamadan bil. Barış'ım sana zahmet bunu da başlamadan bil.
ben de ben de.
Bilmiyorum hocam. Hocam tahminler Berat tahminleri alıyoruz hocam. Gredost hoş geldin. Bu nasıl koyun? <laughs>
Aa, hop. Bitti. Aa değil mi?
Nah bitti.
Aa bitti.
O kadar şey çok
Göremiyorum Barış.
Oğlum kum saati değil miydi?
çok olmadı olmadı durun.
Hayır. Vazoya benziyor bu.
Hayır hayır hayır. Nasıl anlatabilirim ki?
Çömlek de değil.
İşte ne bileyim.
Aa bu şey.
Bunun içine bu böyle bir şeyler, şöyle bir şeyler doluyor,
Tamam. Tamam da bu sürahi, bardak.
Aa bu ne?
doluyor. Sonra bundan
Ha tamam. Değilmiş.
Tamam. Aa testi değil.
Değilmiş. <laughs> Ya bu ghostlama Barış.
İksir mi?
oluyor.
Ben bir şey dedim ki kimse
Bu ne lan?
Şey.
bozuyor.
O şey kimya dersinde görmüştük ya. İpucu ver.
Oha, infoya bak. Bu nasıl bir info?
İki kelime bu ya.
<laughs>
Allah Allah, infoyu açtı zaten Barış.
Yanımdan biri sensin.
<laughs>
İksir ya neydi bu ya?
Düşünebilir misin beni sensiz?
Adını unuttum ben de.
Sana aşkımı veriyorsun.
Matara diyorlar.
Matara değil oğlum, iki kelime.
Şişesi, matara şişesi. <laughs> Dur şunu deneyeyim.
Zehir büyü.
Aa doğru. Chat doğru bildi.
Helal
Chat Elo bildi.
bok gibi yaptım ama helal elom, helal elom.
Bacım Elo bildi. Bacım Elo bildi.
Elom beni tanıyor ya.
Barış bilirse ghost.
Evet bana düştünüz gençler.
Bilemedim ya.
Hadi Barış bilsene. Çizmeden bilsene ne olur.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Hmm. Melo dersini dinliyor ya.
Ben hep sonuncu olmak zorunda mıyım ya?
Ben kaçıncıyım? Ben üçüncüyüm.
Abi resmen çay bardağı gibi çizmişti harbiden ha. İlk başta çay bardağı dedim ben.
Ben çay bardağı sonra kum saati sandım onu.
Helal.
<laughs> Ezel. Ben Lotus.
Şimdi bunu nasıl çizebilirim ki ben ya?
Videodan görüp geldim. Çok güzel bir hanımefendi. Çok teşekkür ederim Berat. Hoş geldin.
Abi ben bunu şöyle yapacağım. Yani şunu yazayım da.
Çok teşekkür ederim. Tahmin ederim hocam. Lotus Bey chat'i kapayalım demişler.
Kim demiş?
<laughs> Melo Hanım demiş. Ghosting demiş.
Yok ya, öyle sekmede açık bir denk geldim.
Yapmayalım efendim.
Ya bunu nasıl çizebilirim ki? Ya bunu çizmem imkansız benim arkadaşlar.
<laughs> Yakışıklı dedi. Ezel buldu bu arada.
Kim bildi?
Ben
Sana tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Nasıl bildi?
Abi şu info çok önemli.
Değilmiş bu arada o.
çok önemliydi, evet.
Aa. Evet, o info harbiden önemli.
Aa, dur dur dur. Buldum. Evet.
Niye yaptın o e?
Evet. Evet.
Şunu da yazayım mı? Dur dur. Bilbilo yazacağım dur. Barış niye bilemedin ya?
Ya Barış ya.
<laughs>
<laughs> Ben de yayın açayım mı?
Gülüşe bak.
<laughs> Aa, ben bunları nasıl çizeceğim ya?
Evet.
Of.
Barış'ım şimdiden bildi aslan kardeşim benim ya.
Barış yapar ya, sever. Benim kapı çaldı lan. Ne alaka?
Ben geldim aç kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Şey, kapıdayız.
Açıyorum.
Aç kapıyı.
Niye böyle çok estetik çiziyorsun?
<laughs> Öyle çizesim geliyor.
Harbi ya. Ben de her el ısrarla adam yazıyorum ya, sanki oyun adam çizdirecekmiş gibi.
Adam değil mi? Düz adam direkt.
<laughs>
Dur. Bunu sil.
Bu şeye
Ben şu an Barış'ın
Tam çizene kadar
benzedi.
yazdıklarını takip ediyorum.
zaten
Tam olarak buna benzedi.
Bu ne lan?
Kare değil miydi lan?
Charger mı oğlum bu?
<laughs> Charger.
O ne lan?
<laughs> Left 4 Dead'deki.
Evet evet.
Bu eylem mi?
Değil.
Ha.
Osurmak yazdı biri.
<laughs> Ben yazdım. Oha Ezel ya. Yuh.
Çok kötü çizdim bu arada. Dedim ki bu
kollar eklenince anladım.
Çok kötü.
Ezel Şapşalı ne yazar ne yazar dedim. Dedim muhtemelen bu bunu anladı. Ben bir yazayım, bu da çıktı.
<laughs>
Helal lan. Helal lan sana.
Hırk.
Hah.
Kırmızı yapsaydım anlarlardı bu arada.
Evet daha iyi çizilebilirdi ama.
Kırmızı yapsan direkt anlaşılırdı.
Evet kim?
Aynen.
Lotus'um çiziyor. Benim canım Lotus'um. Hadi kolay gelsin.
Allah, yandınız arkadaşlar. <laughs> Geçmiş olsun.
Dur, bütün gücümü kullanıyorum.
Adam.
Bütün gücümü kullanıyorum.
Ben bunu nasıl çizeceğim ki şimdi? Neyse.
Oh.
<laughs>
Ananı avradım. Çok tanıdık geldi niyeyse.
Yani. Hatta şunu şöyle çizsem daha iyi
Ne bu?
Yok geldi.
anlarsınız.
Vantilatör demiş.
Oo.
Bir dakika dur. Yanlış yaptım.
Bu da değil.
Ne bu? Yüzük mü?
Dur dur. Ben şimdi düzelteceğim onu. Şunu bir sileyim dur.
Paraşüt değil mi ya?
Yok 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 yok. Çok çok yanlış çizdim.
Kral seri yap.
Çok yanlış çizdim.
<laughs> Hayır Barış.
Barış'ım. Barış'ım sakın.
Barış.
Barış'ım sakın.
<laughs> Pırasa, palamut, balık.
Düşme Barış'ım.
Hayır hayır. Öyle bir şey değil ya. Ben bunu beceremeyeceğim herhalde.
Paramotor.
<laughs>
Ya da dur şöyle.
Ya P ile başlıyor yosun yazıyor.
Harbiden.
Harbi sen yani.
H ile başlıyorsun yazıyor.
Yeşil olmasının bir önemi var mı dost?
Yok.
Penguen değil mi? Çok çok konuş.
Ha. Neydi lan bu?
Aa buldum. Adam adam ya.
Ne bu?
Abi gökte ne iş var ya? <laughs> Sen hangi gökte?
Harbi gökte ne iş var kanka?
<laughs> Kanka nasıl ne bileyim.
Evden kaçmış. Evden kaçmış
Evden
Ne bu
infosu.
kaçmış ha.
chat?
Yani.
Evden kaçmış infosu buldurdu.
Yazamadım artık. Yapacak bir şey yok.
Baban.
Bu arada ben yine birinciyim.
Üçüncü oldum. Wow.
Sizin halinize tüküreyim ben.
<laughs>